Hepinize yeniden merhaba. Anne dur. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video izleyeceğiz. Bir dakika. Şunu atsa. Dakika bu değil. Yok, bu değil. Çaycan. Çaycan. Arkadaşlar yine buna bakalım.
Kolay gelsin doktor.
Buyurun, neyiniz vardı?
Benim dudağım böyle kaldı.
Estetik mi oldunuz?
Muzlu, buzlu, tuzlu, şoşlu demekten böyle kaldı dudağım.
Ne saçma bir şey ya.
İşte böyle saçma bir hastalık da beni buldu. Kolay gelsin doktor bey. Kız ne diyorsun soğukta?
Hüsam mangalda balık yapıyor.
Sen kafayı mı yedin? Soğukta mangal mı yapılır ya?
Ya Hüsam ben üşümüyorum ya. Niye üşüyeyim?
Ya üşümüyorum diyorsun, şapka takmışsın.
Ha, doğru diyorsun. Dur çıkartayım. Al.
Uy, balık yapıyorum. Uy.
<laughs> Bak beni taklit ediyor ya.
Uy. Ben mangal yapıyorum.
Bak bak şu davranışlara bak.
Uy.
<laughs> Ben böyle mi yapıyorum?
Balık yiyorum.
Anayı yatağa atarsın.
Hafta sonu açtım bilgisayar oyunu. Annem oradan bağırır. Ders çalış artık oğlum. Bugün hafta sonu açtım bilgisayar oyunu. Annem oradan. Annem oradan. Annem oradan bağırır. Ders çalış artık.
Consequência. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai, me trai, puta, vai, vai, me trai. Consequência. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai.
Bu ne?
Cheia de cor, silêncio que canta um sutil.
Uzaylılar adamı kaçırıyor. Bu ne? Ya ben bunu biliyorum. Bu ne ya? Bilmem.
Você fez a escolha, agora aguenta a consequência.
Evet. Şu kariyerleri
Frigo Camelo, Bufo Fardelo, La Vaca Saturno, Saturnita. Fruli Frula, bla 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 bla.
Получил оценку 5, и не будет мать ругать. Получил оценку 3, не хочу домой идти.
Bu ne?
Получил оценку 2, ой, походу мне получил.
Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai, me consequência. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai, me consequência. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai, me
Yapan tu. Tam. Önce ben bunlardan
Yaptığımı bile bilmiyorum. İlerlemeye devam et. Yani bu benim için çok çok karmaşık bir şey. İlerlemeye devam et. Peki bunu tamir edemezsem o zaman ne yapacağız? İlerlemeye devam et. Neden bunu söyleyip duruyorsun? Bir daha bana ilerlemeye devam et deme. Bu babamın sloganı. Neden sloganı ilerlemeye... Ne yaptığımı bile bilmiyorum. İlerlemeye devam et. Yani bu benim için
Ne? Ne?
Yatağa geldiğim anda videoyu açıyorsun diyorum.
Açıyor muyum?
Evet, videoyu hemen açıyoruz.
Tamam.
Diyor ya iki tane, onu diyorum ya.
Ne?
Allah'ım.
Video izliyoruz, tamam.
Çok çok karmaşık.
Patapim.
O, O, A, O. Altın Sonic oldu.
Tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li. Tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li. Tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li. Tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li, tirilay lay lom, tirilay lay li.
Amor, eso fue lo que dijiste tú.
O, ama.
No era amor.
Öyle. Diye kapatayım ben. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.